Herkese merhabalar, Kolayca Paylaşımlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir tarif ile karşınıza geldim. Cupcake'li mini ağaçlar yapıyoruz. Özellikle çocuklarınızın sevebileceği bir tarif. Dilerseniz hep beraber tarifimizin yapımına başlayalım. Öncelikle kekimizin yapımından başlayalım. Derin kasemin içerisine bir yumurta, bir çay bardağından biraz az toz şeker, güzel çırpalım. Daha sonrasında bir çay bardağından biraz az süt, yarım çay bardağı sıvı yağ. Bunları karıştırıyorum. iki yemek kaşığı kadar kakao ekliyorum. Sonrasında bir su bardağı un ve bir kabartma tozu kullanarak kek harcımı tamamlıyorum. Hazırlamış olduğum kek harcını şöyle silikon kaplara eşit bir şekilde döküyorum. Sonrasında daha minik kaplarınız varsa onlara da ekleme yapıyorum. Ve yüz altmış derece fırında on beş dakika kadar keklerimi pişiriyorum. Öte yandan bir paket krem şantiyi bir çay bardağı süt ile çırpıyorum.
Çırpmış olduğum krem şantiden üç yemek kaşığı kadar ayırıyorum. Krem şantimin renk alabilmesi için gıda boyası kullanmıyorum. Evde oralet varsa şöyle ekliyorum. Güzel çırpıyorum. Gayet güzel bir renk aldı. Pişmiş olan keklerimi fırından aldım. Mini kapları kullanmayı tercih ettim. Şimdi üç yemek kaşığı krem şanti ayırmıştık. Ve sonrasında şöyle dondurma külahları kullanacağım. İçerisine istediğiniz şekerleri kullanabilirsiniz. Ben lokum tercih ettim. Şimdi bir tane külahımı aldım. İçine lokum yerleştiriyorum. Elimle bastırdıktan sonra krem şantiye buluyorum ve keklerimin üstüne bırakıyorum. Hepsine aynı işlemi uyguluyorum. Krem şantimi krem şanti torbasına aldıktan sonra külahlarımın üzerine ağaç şeklini vermeye çalışıyorum.
Evde yapabileceğiniz pratik bir tarif. Umarım yaptığım bu tarifimi beğenir ve denersiniz. Eğer ki bu tarifimi beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bildirim zilini açınız ki diğer tariflerimden de haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, kolayca paylaşımlarda kalın.